Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi kanalı videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi çok önemli bir konu var. Şu an herkesin aklında olan ve herkesin konuda merak ettiği iş. Üretimhane işinde, muhabbet kuşu üretiminde para var mı arkadaşlar? Arkadaşlar pandeminin başlangıcıyla beraber muhabbet kuşu yavru fiyatları çok yüksek derecede uçtu. İnsanlar evlerine çoluğuna çocuğunu almaya başladı. Arkadaş olsun falan, canı sıkılmasın falan tarzında. Bu şekilde biraz piyasa hareketlendi. Fakat şöyle bir durumda karşılaştık. Muhabbet kuşu normal yerli üreticiler Türkiye'nin muhabbet kuşu, yani yavru muhabbet olsun, normal muhabbet kuşu ihtiyacını karşılayamadı arkadaşlar. Japones olsun, jumbo olsun. O şekilde karşılayamadı. Sonra daha halen fiyatlar bir anda tap yapmaya başladı. Çünkü herkesin elinde kuş değerlenmeye başladı. Herkes kuş arıyor. Piyasada kuş yok. Şimdi şu an çevrede bir erkek muhabbet kuşuna ihtiyacı olan bir abimiz vardı. 4-5 gündür böyle gezdik. Üretimhanesini ziyaret ettiğimiz Salih abimiz. 4-5 gün gezdik. Erkek muhabbet kuşu bulamadık arkadaşlar. Yok. Piyasada erkek muhabbet kuşu yok arkadaşlar. Kimin üretimhanesi dersek dişi ayırmıştık kendisine. Erkek ayırmamış. Lan gidiyorsun bakıyorsun yok. Muhabbet kuşu yok. Şimdi oraya şimdi konuyu toparlayalım. Muhabbet kuşuna para var mı? Tabii üretimhane işinde şu an muhabbet kuşu işinde korona sebebiyle muhabbet kuşuna para var arkadaşlar. İyi paralar kazanıyorlar. Büyük üretimhanesi olan insanlar. Bir kuluçkada takımı 300 liraya alıyor arkadaşlar. Satabileceği pet shop çevresi de varsa takımın altına gelen 6 yavruyu tanesi 50 liradan sattığında 300 lira para kazanmış oluyor. Takımın 250 lira alt takımdan 300 lira para kazanmış oluyor. Bu da tabii ki hoşluk bir durum şu anlık. Şu anlık durum o şekilde. Muhabbet kuşu yavrusunun fiyatlarına gelelim. Arkadaşlar yerli, vasfı düşük, yeşil ve mavi kuşlar, hani bayağı vasfı düşük. Nasıl anlatayım vasfı düşük derken direkt otomatikman yeşil diyoruz. Yeşil vasfı düşük bir kuş. Spangle kanat olsa dahi vasfı düşük klasik bir yeşil yerli muhabbet kuşu. Kümesimizdeki en ufak muhabbet kuşu da kendisi. Vasfı düşük yeşil standartlarında yavrular şu an bizim üretimhanemizde de var. 50 TL civarında gidiyor. Ondan sonra fiyatlar tabi artıyor. Yeşil, mavi çek muhabbet kuşlarımız 60 ila 55 ila 60 lira diyelim. Çünkü çeklerde de şöyle bir durum var. Eğer sakalını kafasını güzel değilse muhabbet kuşunun çek, o zaman adam şey diyor, 55 lira diyor. Şöyle anlatayım durumu, hemen toparlayayım size.
Şu gördüğünüz soldaki kuşumuz 55. Sağdaki çekimiz ise 60 liraya gidiyor şu an standart olarak piyasa fiyatına göre. Şimdi bu parçalı çeklerimiz daha ana çek hatlarına sahip çaplı kuşlar olanlar. Bunları 70'e kadar piyasada değer buluyor. Yavru fiyatı olarak bahsediyorum. Albino kırmızı göz, lutino kırmızı gözler 80 ila 100 lira. Yerli çek olmasına göre fiyatları değişiyor. Japonesler de şu an 100 ila 125 lira arası olmuş durumda. Tabi bunlar özel Japonesleri saymıyorum tabi. A kalitelerden böyle renk tonları farklı olanlardan bahsetmiyorum. Onların yavruları 200 ila 800 lira arası değiştiği oluyor arkadaşlar. Çünkü çok sağlam şeyler var. Sarı yüz, kırmızı göz ve beyaz Japonesler falan. Onlar hakkında çok bilgim yok. O yüzden çok da sallamayayım. Havaya sıkmayayım o şekilde. Arkadaşlar böyle fiyatlar değişiyor. Bizim spangle yavrularımız var. Spangle yavrular 70 liradan gidiyor. Hani bizim bu sarı spangle olsun, mavi spangle yavrularımız olsun. Şu an yavru fiyatları bu. Tabii anaç fiyatları ne? Şu an pet shopların zaten yavru istedikleri fiyat 100. Anaç erkek muhabbet kuşları 125 lira 150 lira arası. Yerliler bu arada. Çeklerde de fiyat artıyor. Takımlar 250-300 lira. Dişi muhabbet kuşları 100 lira 150 lira arası. Şu an piyasada dişi olduğu için dişi muhabbet kuşlarının fiyatı artmadı arkadaşlar. O çok yüksek tabii fiyatlar ama yine de çok yüksek fiyatlara uçmadı. Hani yavru muhabbetine gitmişsiniz kümese bir pet shopçuya da ha dişi kuş almışsınız ya yavru kuş almışsınız. Aynı fiyatta şu anda. Çünkü dişi muhabbet kuşu çok fazla. Evet arkadaşlar, muhabbet kuşu fiyatları işte kamera yine kapandı. Şimdi muhabbet kuşu üretim arasında kar var mı meselesine tekrar gelirsek, muhabbet kuşu piyasasında şu an fiyatlar uçuk olduğu için muhabbet kuşunda kar ediyorlar. Hele eski üreticiler, büyük üreticiler çok güzel karlar ettiler bu devirde. Hani adamlar şu an sattığı yerli çek kuşları sayesinde şov takım alabiliyor. 20 tane, yani 20-30 tane yavru sattığın takdirde 1500-1600 lira para ediyor. Bu parayla da gidip bir şov takım alabiliyorsun. Yani herkesin üretimhanesi artık renklendi. Üretimhaneler yatırım yaptı, büyüttüler. Şimdi bu işin sıkıntılı kısmı şurada başlıyor. Herkesin en büyük korkusu ülkeye muhabbet kuşu girince ne olacak? Arkadaşlar ben size söyleyeyim, yerli muhabbet kuşlarını üretimhanelerden 20 ila 30 liraya çıkmaya başlayacak arkadaşlar. O şekilde dönecek. Öyle olunca da yatırım yapan muhabbet kuşu sahipleri biraz sıkıntı çekebilir takımlar, yemler konusunda. Çünkü yemler yerli. Yerli yem alıyoruz. Yem fiyatları sabit kalacak, düşüşe uğramayacak. Fakat haliyle aldığımız muhabbet kuşlarının fiyatları yükselecek arkadaşlar. Yükselecek demişim, düşecek. Sattığımız muhabbet kuşlarının fiyatları düşecek. Bu yüzden biraz işler karışacak arkadaşlar pandeminin bitişiyle beraber. Şu an üretimhanesi olan insanlar için karlı bir durum muhabbet kuşu. Ama sıfırdan kuracaklara tavsiye etmem. Ben 6 ay içinde pandeminin azalacağını ve ülkeye muhabbet kuşu girişleri, pet shop malzemesi girişlerinin başlayacağını düşünüyorum.
Hobi için yapacaksanız benim gibi böyle çok az takımla yapabilirsiniz. Fakat mali kazanç anlamında, ek bir gelir anlamında yaparsanız bu işten zararlı çıkma ihtimaliniz var. Hazır takımlar alıp 6 ayda vurgun yapmayı hedeflerseniz ancak o şekilde bir vurgun yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde videomuzu kapatalım. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar.